Yağmura çok teşekkür ederim. Bu gece yalnızca cesedime yağdı. Bana bir şey olursa diye korktum. Seni birkaç saniye düşünürsem, düşünürken üşürsem diye korktum. Oturup siyah portakallar yedim. Oturup korkunç kitaplar okudum. İçimde bir sıkıntı gibi cinayet. İçimde bir sığıntı gibi telaş. içimde felaket gibi bir merak. Hislerimin uzağına düştüm. Şimdi çok üzgünüm. Şimdi çocukluğumun uzağına da düştüm. Daha da düşersem diye korktum. Seni birkaç saniye düşünürsem, ay kıvrılırsa diye kan kıvranırsa diye Can sıçrarsa ölürken bir yerlere Daha da ölürsem diye korktum Seni birkaç saniye düşünürsem Sessem Sersem bir heceysem eğer Seni bir kelime edersem diye korktum Seni kötü bir cümlede kullanırsam Adını söylerken takılırsam Yanlış telaffuz edersem böyle bir günah işlersem Tanrı affeder diye korktum. Yağmur'a çok teşekkür ederim. Bu gece yalnızca bu şiire yağdı. Sağ ol aşkım, sağ ol kırık kolum, kesik bileğim, kırık yüzüm, kesik geleceğim, kırık sonsuzluğum. Her şeye rağmen Yağmura bulanmış güzel bir yazdı.